Arkadaşlar bugün Sprunki oynayacağız. Sprunki açılınca Allah bir açılsın. Evet arkadaşlar, açıldı. Hemen geliyoruz şu an. Evet, geldik. Şimdi hepsini teker teker deneyeceğim. Bu neymiş? Güzel bir ses. Sesi güzelmiş. Bunu deneyelim. Tamam. Bunu deneyelim. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bunu deniyorum. Böyle. Bunu deneyelim. Tamam, bunu deneyelim. Bu ne? Ben de. Ha. Böyle bir şey, tamam. Şuraya bakalım.
Yani gitmese bile ben varım burada. Bacım ben yani ev sahibi olmuş olmuyor muyum?
Çıkı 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 çıkı, tamam. Evet. Şuna bakalım.
Sıkıntı yok hacım, sıkıntı yok. Kafasına göre yapın programınızı, sıkıntı yok.
Buna bakalım.
Nasıl istiyorsunuz ya?
Bu.
İnşallah tamam.
Bu.
Tamam
Allah, dur, bu değil. Bu. Bu. Tı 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 tı. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu nasıl bir ses çıkarıyor?
Abi mikrofonu verir mi?
Böyle bir ses çıkarıyormuş. Ağaç. Böyle. A yapıyor. Geç. Şuna bakalım. Islık çalıyor. Bilgisayar. Flüt. You can look at some fun. Last time I come on. Sing along fast to define time. You can do that some fun. Last time I come on. Yok, ben de bu. Pardon. Bu. Şuna bakalım. Kokluyor. Şuna bakalım, bu çok değişik bir şey. Lan ne oluyor? O. Böyle de deneyelim. Bak o. Bu ne?
Şuna bakalım. Kırılmış. Şuna bakalım. Aa, kız kayıp. Bir tane kız kayıp arkadaşlar. Şu. Fınıf sesi yapıyor. Fınıf yapıyor bu. Bu. Evet böyle. Buna bakalım. Venda. Venda da FNF yapıyor. Bu da FNF yaparsa artık yeter. Yok, bu titriyor. Bunun ne sesi var? Böyle çok değişik bir sesi var. Çok korkunç. Şuna bakalım.
Hayır, şaka yok.
Bu da çok değişik bir FNAF yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kendi bekliyorlar.
Bu ne? Gözü oyulmuş arkadaşlar. Gözünü oymuşlar. Bu ne bu? Bu. Aa, bu error vermiş bu.
Türkiye sen mi yaptın lan?
Şimdi böyle de bir şarkı yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Söz sende.
Yanımdan gidelim.
Şimdi hepsini geri alıyoruz. Evet. Şimdi deneyelim. Tamam. Bu o. Buna baktık. Hayır, buna bakmadık. Bu. Gözü büyümüş. Bu da nasıl yapıyordu? Yok. Yapıyordu. Kova yapıyor. Buna baktık. Buna da baktık. Buna da baktık. Buna da baktık. Buna da baktık. Buna baktık. Şu ağaca baktık. Missing. Bir tane kısa kayıp. Bunda da sınıf yapıyor. FNF yapıyor.
Burada ilerler.
Kafasına vurulmuş. Buna baktık. Venda'ya da baktık. Buna da baktık. Buna bakmadık. Dur bu. Buna.
Hadi hadi gel de misafirler geliyor bak.
Yapıyor bu. Buna da baktık.
Senin anan geliyor.
Evet arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Video bu kadar kadar da hepsini denedik.